Bir aralar Skyblock vardı ya. Ne oldu o seriye? Bir daha mı başlasam? O zaman Skyblock çekeceğim. Evet, hadi bakalım başlıyoruz. Kabul et. Kabul et iyi de bak. Bunu bir sinemada görsen güzel derdin değil mi? Küçük çaplı, sıfır bütçeli çok güzel film çektim sana. Ya çektim denilemez ama çekmeye çalıştım. Ya, güzel girişti. Güzel. Evet. Direkt başlıyoruz. Tek oyunculu. One block. Normalde Skyblock çekecektik. Ama çekemedik, başaramadık. Ne oldu lan? Niye aşağı düştüm? Ne oluyor oğlum? Ya bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara da yazın. Ve bu videolar çok uzun olmayacak. 10 dakika çıtır böyle. Yemek yerken izlenmelik video tarzı. Hiçbir toprak gelmedi ki bana. Ha. Toprakları alayım. Biraz şöyle bir iki genişleteyim onu. Yavaş yavaş geliştireceğiz. Tamam, ilk başta dur. Sesini siz de duyun. İlk başta böyle bir ayarlar, müzik sesler, müzik, hava durumu, şöyle sesini kısalım. Bitti. Tamam. Dur ha. Bunu biraz daha yakınlaştırayım çünkü sesimi rahat duyun. Tık. Şuradan bir toprak, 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 toprak acil iki tane, bir tane daha ver acil, en acilinden. Adam akıllı ver, adam akıllı. Salak saçma, salak saçma, bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor. Allah belanı. Neyse. Böyle nacizane küçük bir yer kuracağız. Normalde normal Minecraft oynayacaktım ama bunu biraz daha böyle iyileştirmeyi düşündüm. Hani normal Minecraft sıkıcı olurdu. Biyom yap, zombileri kes, madene in, işte creeper falan öldür. Sonra git ejderhayı öldür. Sıkıcı olurdu bunlar. Direkt odun yapalım. Şöyle biraz daha genişletelim. Şuraya doğru. Ne?
Tamam. Biraz bu tarafa doğru arttırdım ki şey yani sandıkları falan oraya koyacağım ki hasar falan almasınlar. Şimdi şuraya koyduk. Ayarlar. Şöyle sizin için 80 falan yapayım. Dur. Şöyle yaptık mı? Hem ben rahat edeyim hem siz rahat edin. Şöyle çubuk yapalım. Çubuktan da hop hop. İyi izleyin şimdi. İşte bu kadar basit. İşte bu kadar basit. Bal. Şunu 1'e, şunu da 2'ye atıyorum mesela. Bakın şimdi iyi izleyin. Çerez. Aşağı fırlıyor ya. Adamına göre oynayacağız. Onun geldiğinde balta, şey geldiğinde küreye geçeceğiz. Tabi bu süreçte birkaç tane daha şey kaybedebiliyoruz. Şimdi dur. Böyle bastığım anda bu tarafa mı gidecek şimdi bu? Yok. Ben niye tahta baltayla toprak kırdım onu anlamadım. Ben zaten çoğu yerini keserim. Çok bir yer bırakmam. Şimdi şu yukarıdaki gösterge gittiği zaman biraz daha gelişmiş oluyoruz. 82'ye mesela. 150 olduğunda farklı bir şey gelecek. Mesela artık taş ekleyecek mesela. Mesela diğer bölüme geçtiğim zaman oraya da elmaslar falan ekleyecek. Tabi bu kadar hızlı eklemez de. Ya hızlandırırım ya da keserim. Sabah akşam oyun oynuyorum ya. Şizofreni olacağım iyice. Sizin bak sırf video çekiyorum. Mesela boş zamanlarımda da video çekiyorum, stokluyorum. Yani video çekemediğim zamanlar onları yüklüyorum. Veya bir Allah belanı vermesin senin. Ne bu? Tamam. Aa bak. Yarısını alayım. Buğday tohumu önemli. Bistek alayım. Bir yere kaybolma. Düşme aşağı falan. Patlatırım suratını. Altıma sıçtım bir anda, havai fişekleri falan patladı. Dedim ne oluyor dayı? Nerede kalmıştık? Yani genelde mesela bazı videoları anlarsınız zaten eskiden çektiğimi. Veya mesela bugün 3 tane video çektim mesela. Ya onları dağıtıyorum. YouTube'a tarihlerine giriyorum. Şu tarihlerde paylaş diye. YouTube otomatik paylaşıyor. <coughs> <coughs> Ve biraz da hastayım. Eğer çok şey yapamazsam kusuruma bakmayın. Çok böyle verimli geçmezse bile kusura bakmayın. Buraya da koyarız ama daha çok işimiz var. Şöyle bana şey verse, böyle bir, nasıl diyeyim, madene geçsek çok güzel olacak ama madene geçmedik daha. 3 şuradan aynen öyle. Yedekli dursun. Çünkü bazıları unutuyor mesela. Koyuyor game mode. Mesela benim bu oynadığım, hop aşağı düşürdüm. Skyblock'ta öyleydi. Aşağı düştüğümüzde eşyalarımız zaten %90 gidiyordur. O yüzden çok şey yapmayacağım yani, üzerimde eşya bulundurmayacağım. Çoğunu chest'e falan saklayacağım. Mesela adam unutmuş. Ben game mode'da her yeri gezdim. Zaten adam da çok <coughs> biraz saçma yapmış. Yenisi geldi. Taş yok yani. Taş mı yaratayım abicim, ne istiyorsun? Biraz çakıl alayım. Çakıl lazım olur. Hop. Çakmak falan yaparız veya ok yaparız. Şurada gelip durup durup gelip bana çarpıyor ya. En son patlatacağım suratına bir tane. Köylü möylü demeyeceğim. Çok az kalmış zaten. 95, 96, 97, 98, 99, 100. Tamam. Farklı bir şeyler gelmiyor mu ya? Şimdi hani taş falan ver. Oh be. Çok şükür. Taşa daha hızlı kazarız. Hocam sen bir git. Sen taşa tavuk veriyordun, tamam. Paşam bir çıkar mısın? Bir çık da vurmayayım kafana hadi. Yanlışlıkla gelirsin vururum falan, bir de seninle uğraşmayalım. Tamam. Çok fazla odun çıktığı için ilk başta bir şey yapacağım. Balta yapacağım. Şunu şuraya atayım. Şu ikisini. Çok fazla üzerimde şey var. Üzerimdeki toprakları da şuraları genişleteyim. Paşam sen taşa, tamam. O tavuğu alırım, çoğaltırım. En azından yemek kıtlığımız kalmaz. Çok acıkmıyoruz. Ama yani zamanla acıkabiliriz, öyle bir şey de var. Paşam hop. Yanlışlıkla yerin space'e gitti. Paşam sen kaç da orada, ben orayı bir genişleteyim ya. <coughs> Paşam vermeyeceğim sana ya bu topraklarımı. Allah Allah, zorla toprak alıyor. Fransa mısın kardeşim sen? Şöyle bırakayım, tamam. Paşam gider misin? İşime müdahale etme. Elime item de almıyorum. Niye geliyor bu ya? Normalde mesela toprak veriyor ya bak. Takip ediyor mu? Bak ediyor. Biliyor musun? Fiyatları arttırdı. Fiyatları. Paşam sen benim gelip burada dibimde durursan o seni aşağı bile atarım ben, tamam? Gelmiş dibim bak. Gene geldi. Bak gene geldim. Gene geldim. Gene geldi. Aşağı atacağım, az kaldı. Gene geldi. Paşam gider misin? Patlatacağım suratına bir tane ya. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Uçtu zannettim. İyi, en azından koyun. Bak koyunu kaçırmayalım. Koyunu alalım. Çünkü yatak yapmamız lazım. Hem yemek güzel olur. Biraz daha taş ver, biraz daha. Hadi. Ver. Nerede? Koyun nerede? Tamam, şimdi anladım. İngilizcem yetmediği için okumadım tabii ki de orayı. Ben şimdi sipariş ettim. Almadım, sipariş ettim onu. Çeviride nasıl çevirdiyse mobu şey diye mafya olarak çevirdi. Yani bir sonraki gelişinde koyunla gelecek. Şöyle. Şuraya. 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 Buraya da niye ladin? Tamam. Şöyle etrafı da genişletelim. Sonra videoyu bitiririz zaten. Bu videoda neler yaptık? Çok bir şeyler yapmadık. Ve bu arada bir şey yapacağım.
Tamam. Bunun yeşilliği buraya geçecek. Yeşillik böyle tüm alana çoğaldığı zaman buradan oyun otomatikmen şey spam edecek. Mob spamlanacak. Mob değil, koyun, keçi falan yani. The builder. İyi yağmur yağdı. Bunlar hızlı büyür diye umut ediyorum. Minecraft'ta öyle bir şey var mı bilmiyorum. Evet. Umarım beğenmişsinizdir. Daha çok.